Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bomba gibi bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz oyunda bazı değişiklikler var. Bununla ilgili bir haber yayınlandı. Bu haberle ilgili size bilgi vermek istiyorum. Haberin başlığı "Dengeler değişiyor" diye bir başlıkla çıkmış arkadaşlar. Daha bugün yayınlanmış. Söylenene göre bazı dengeleri değiştirmişler oyunla ilgili ve bazı hataları gidermişler. Örneğin Mega Monster saldırmıyormuş arkadaşlar. Yani galiba bu büyük boss bölümünde eğer 175 canı kaldıysa ve öfkelendiyse saldırmıyormuş arkadaşlar. Bu hatayı gidermişler. Böyle bir bug varmış. Super City Rampage'de de eğer server maksimum time'ı 13 dakikaya ulaştıysa ve hala büyük canavar yok edilmediyse yok edilmiş sayılacakmış arkadaşlar. Onunla ilgili bir düzeltme var. Evet, asıl bizi ilgilendiren bölüm burası. Dengelerin değiştiği bölüm. Crow'la ilgili bir değişiklik var arkadaş. Diyor ki increased slowing toxin duration from 2.5 second to 3.5 seconds diyor. Yani diyor ki Crow'un vuruşlarındaki bu zehirleme olayının düşman üzerindeki kalma süresi 2.5'tan 3.5 saniye çıkmış. Yani daha uzun süre zehirleyecekmiş Crow. Gale'de düşme var arkadaşlar. İki özelliğinde de düşüş yapmışlar arkadaşlar. Downgrade diyoruz buna. Yani decreased main attack damage from 322 to 280 per hit diyor. Yani diyor ki ana atağı diyor 320'den diyor 280'e diyor. İngilizcesini hiç söylemeyeceğim arkadaşlar. Direkt hızlı hızlı geçelim, fazla uzatmayalım. Gale 1'de süperinin şarj olma süresi diyor. Yani şarj olma olayı diyor. 10 vuruştayken şarj oluyormuş. 10 vuruş yaptıktan sonra süperi şarj oluyormuş. Daha önce. Şu an 12 vuruşa çıkarmışlar arkadaşlar bunu. Yani Mr. P'de bir düşüş var arkadaşlar. Onun da ana health, yani health'ini 280'den 220'ye düşürmüşler arkadaşlar. Porter'ın canını da 1500'den 1400'e indirmişler arkadaşlar. Piper'ın bulletlarının Homing Made Recipe bulletlarının mesafesi, yani mermilerinin vuruş mesafesi %15 oranında düşürülmüş arkadaşlar. Bir de ne var son olarak? Surge ile ilgili bir düşüş var arkadaşlar. Surge'ün canını 3100'den 2800'e düşürmüşler arkadaşlar. Ve ana atağının bölünme aralığını da %25 oranında düşürmüşler arkadaşlar.
Haberler böyle. Beğenen, beğenmeyen bu değişiklikleri lütfen yorumlara yazsın. Hala abone olmadıysanız, kanalımı beğenmediyseniz eğer çekiliş videomu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 1000 aboneye ulaştığımda çekilişle bir aboneye Brawl Stars açacağım arkadaşlar ve 1000'den sonra bu geleneksel hale gelecek. Yani her haftadan geldiğince bir aboneme Brawl Stars açacağım. O videoyu da şu an sağ üst köşede görüyorsunuz. Dilerseniz videoya tıklayarak yorumlara katılıyorum yazabilirsiniz. Kanalımı da beğenmediyseniz lütfen beğenin. Evet, 4652 kupadayız arkadaşlar. Sizin için bugün Surge'le oynayacağım arkadaşlar. Surge'ü size sakladım. Hiç oynamadım henüz Surge'le. İlk kez oynayacağım ben de bir seviye. Hatta yükseltmeleri geldi, yükseltmedim. Bir seviye 0 kupa seçiyorum arkadaşlar. Birkaç oyun oynayacağız. Umarım beklediğim kadar iyi çıkar arkadaşlar. Surge biraz düşürmüşler fakat yine Surge Surge'dür. Evet, bir hesaplaşmaya giriyoruz.
Surge Protector! Drink up! Upgrading! Surge!
Böyle upgrade oluyor.
To protect and serve.
Upgrade oldukça güçleniyor sanırım. Özelliklerini okumadık bir önceki, bir sonraki oyunda da okuyalım arkadaşlar. Şu an iyi gidiyoruz gibi görünüyor.
Surge and destroy. Super Surge!
Biz o füzeyi neredeydik? Anlamadım. Biraz yavaş geldi bana ama.
It's party time! Take it easy, bro. Feel the surge!
Yani biraz zor ilerliyorum sanki. Pek olayı anlayamadım Surge'de. Zar zor. Zar zor bir kutuyu indirebiliyoruz. Surge'deki downgrade pek iyi olmamış anladığım kadarıyla. Bakalım. Oo, hemen aldık. Ha, ama içeceğin etkisi arkadaşlar o. Kandırıcı olmasın sizi. Sanki birileri
Surging Rage!
bizim için bir şeyler ayırmış burayı. Sipariş etmiş adeta. El Primo. Peki El Primo'cum. Alırız belki seni ya. Surge böyle. İlk birinciliğimizi aldık <laughs> bakalım Surge'le.
Win!
Alışacağız. Şu özelliklerini okumamıştım. Bir bakayım arkadaşlar.
Let's party!
Hemen hızlıca. Nasıl kullanacağımı da en azından öğrenmiş olayım.
Upgrading!
Evet, diyor ki düşmanlar isabet ettiğinde ikiye bölünen bir su atar diyor. Bu bölünme split range dediği buymuş arkadaşlar. Bölünme mesafesi galiba 125 oranında düşürülmüş bunun. Surge süper özelliği her kullanımda belirli istatistikleri yükselir ama bir maçta en fazla 3 yükseltme olur. Surge yok edildiğinde almış olduğu yükseltmeler de gider. Yani öldüğünüzde diyor. Sıfırlıyor. Yeniden ulti açmanız gerekiyor galiba. Birincisinde hareket hızınız artıyormuş. İkincisinde silahının menzili artıyormuş. Üçüncüde de temel saldırı düşmana isabet ettiğinde 2 yerine 6'ya bölünüyormuş. Bu su taneleri 6'ya bölünüyormuş. Güzel. Yine bir seviyeyle oynayacağım.
Woo!
Elmas kapmaca deneyelim.
Let's party!
Biraz ağır ilerliyor gibi geldi bana ama galiba karakterin özelliği bu. Çok orta mesafe menzili var. Çok uzun değil. Hemen açıyoruz.
Kaç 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 abicim. Kaç. Ama ortanın hakimiyeti hala bizde. Gitgide güçlenen bir karakter arkadaşlar.
Take it easy, bro.
Ya yapma. Kötü bir zamanda düştük.
Surge Protector!
Evet, gördüğünüz gibi sıfırlandı.
Upgrading!
Evet, geri sayım tekrar başladı. Evet, yani bunda da kazandık ama alışmak biraz zaman alacak belli ki.
To protect and surge.
Çıkalım.
It's party time!
Kuşatma değil de bir savaş topu oynayalım. Ben Bo'yu karakterini daha çok sevdim arkadaşlar.
Somebody call for Surge?
Bir iki maçta Bo ile yaparız isterseniz.
Yo, dude!
Yani gayet oynaması zevkli bir karakter. Bu bana çok hantal geldi. Belki güç arttırımlarıyla falan iyi olabilir ama yürüyerek atalım golümüzü. Böyle. Biraz.
Surge! Surge!
Tabii bir level olduğu için karşınıza bir level karakterle geliyor. Ben karakteri test etmek için genelde bir level'larla oynuyorum. Bir level'ken oynuyorum. Tabii ileriki seviyelerde daha efektif atmanız gerekecek bu atışları.
It's party time! Yo, dude! Surge Protector!
Surge Protector diye gitti abi.
Surge Protector! Upgrading!
Böyle upgrade ettirdik. Kimsenin top alası yok. Biz alalım bari. Evet, hızlandı. İkinci upgrade hızlanıyordu değil mi? Evet ama böyle öldük gitti ya yine.
All out of juice.
It's party time!
It's party time. Yani upgrade'siz Surge baya böyle hantal bir şey. Upgrade edene kadar işe yaramaz. Ama upgrade ettikten sonra baya can yakar arkadaşlar.
Go, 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 go!
Evet, böyle. Bir de Bo ile oynayalım isterseniz arkadaşlar. Bo'yu bir önceki videomda, Brawl Pass videosunda denemeye çalışmıştık ama internetle ilgili problem yaşamıştık. Bo 6 level seviye bu arada.
Not dwell We must fight for peace.
Bo'yla bayağı eğlenceli oyunlar çıkartıyoruz. Tabi telefonla oynuyorum normalde ama bilgisayarda da bakalım ne yapabileceğiz.
Strong as the mountains.
Yani diyor ki dağlar gibi diyor, güçlü yaşa diyor. Live strong as the mountains diyor. Kendisi öyle çok seri bir karakter. Çok sevdim doğrusu. Max var orada bir tane. Yedim mi onu, yedim mi? Yedim mi onu? Yenişemedik arkadaşlar.
I am one with nature.
Birden dibime giriverdi arkadaş, 5 yüklü arkadaş. 5. olduk. Tekrar oynayalım bakalım.
We must fight for peace.
Sadece barış için savaşırmış arkadaş. Öyle diyor bu kardeşimiz. Saygımız sonsuz. Bak bir hırsız az daha çalıyordu bizim. Az daha çalıyordu bizim alacağımız şeyleri. Ha, orada bir güç var. Yük var. Güç mü yük mü artık neyse. Şurada bir içeceğimiz var. İçeceğimizi alalım. 3 savaşçı kaldık.
Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Hesaplaşılacak arkadaşı gönderin çabuk. Oo, morarmış arkadaş. Morarmış arkadaş ya.
Fly like an eagle.
İşte böyle almış olduk.
Patience is the key.
Yavaş yavaş alışıyorum. Bu da. Evet arkadaşlar, böyle Brawl Pass'i de biriktiriyorum arkadaşlar. Ama sizler için bu videoda birkaç tanesini açacağım. Kalanını da bittiğinde açacağım. Bir büyük kutu açalım bakalım. Olacak. 3 yazdı. Nita. Kalanı 1. Rico. Bir şey alamadık oradan. Brawl Pass'ten de elmasımızı alalım. Bir büyük kutu açıyorum. 3 yazdı. Surge pan, Tike pan. Bir şey gelmedi. Rozetimizi aldık. Bir büyük kutu daha açıyorum. Evet. Evet. Hadi ya. Gel artık bir şey. Bir karakter ver artık. İnsafsız. Evet. Penny. O da olmadı. Evet, şimdi bir de Surge rozeti aldık. Şimdi mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Burada bitireceğim. Bir sonraki açılışı da inşallah 70'e geldiğimde, yani çok az kaldı. 70'e geldiğimde tamamını açacağım arkadaşlar. Mega kutudan ne verecek? Bakalım ne kaç ya? 5 yaz.
Olmuyor, olmuyor. Bir türlü hesaplar çarşıya uymuyor. Bari altınımızı alalım ya güncellemek için. Dayanamadım, bir kutu daha açıyorum. Ver artık bir şey, insafsız. Bari bir aksesuar ver ya. Bugün belli ki açmayacağım. Totem yaptım, açmıyorum. Bir sonraki videoda açacağım arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Kime güç arttıracağız? Surge'e mi arttıracağız? Surge'e arttıralım. Belki üst seviyelerde daha çok işe yarar.
Somebody call for Surge? Power Surge!
Evet, Power Surge. Hadi bakalım. Çok eğleniyor gibi görünüyor.
Feel the surge!
Yani kaça geldik? 5'e geldik en azından. O da iyidir.
El Primo!
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın videoyu. Bir önceki Brawl Pass videoma katılıyorum yazarsanız çekilişe katılmaya kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.